Köpüş, çok heyecanlıyım. İlk defa uçağa bineceğiz. Uçak yolculuğu yapacağız. <laughs> E, şey, hadi vakit kaybetmeden çantalarımızı hazırlayalım. <laughs> Ee, bir bakalım. İyi ama ben şimdi çantama ne koyacağım? Neler almam gerektiğini bilmiyorum ki. Of, kafam karıştı.
Merhaba Pepeciğim. Sen hiç merak etme. Ben sana çantanı hazırlamada yardımcı olacağım.
Teşekkür ederim Ayşe.
Bir bakalım.
Köpüş, duydum ki yolculuğa çıkıyormuşsun. Harika. Ee, sen bir şeyleri hazırlamaya başlamışsın ama burada ufak bir sıkıntımız var. Bir kere bu iki tane birden bere çok fazla. Birkaç günlüğüne gideceksin zaten ve evet, iki tane yağmur çizmesi almışsın ama senin dört tane patin var. Evet, box'ta gitmen gerekecek. Çünkü uçağa hayvanları bu box içinde alıyorlar.
Birkaç günlük tatil için çok fazla abartmaya gerek yok. İlk önce tabii ki bir pantolon, bir tişört mutlaka almalıyız. Soğuk olabileceği gibi sıcak da olacaktır. Uzun kollu bir kazak alalım. Pijamanı mutlaka koymamız gerek.
Sonbahar mevsimine uygun. Siz köpeklere üstündekinin dışında şöyle yedek bir kazak. Gece yatarken serin olabilir diye daha ince bir elbise. Atkı için henüz çok fazla. Sadece belki bir tane bere. Gel bakalım.
Bir tane eşofman takımı yanında bulunsun. Bir çift ayakkabı, bir çift terlik ve bir çift de çorap yanında bulunsun. Belli mi olur? Belki yağmur yağar.
Haklısın Ayşe. Hava durumuna bakmıştım. Yağmur gösteriyordu.
Öyleyse şemsiyeyi mutlaka almalıyız. Ve tabii ki Yağmurluk.
Zaten aldığım bir dörtlü ayakkabıyı kutuna koymak yerine üzerine giydirsek yer kaplamamış olacaklar. Ve ım, hava yağmurlu gösteriyordu. O yüzden sana da bir yağmurluk bulalım. Bu mont çok kalın. Ama bu yağmurluk işini görür. Bunlar da doğru baksın içine ve pratik olur diye hem suyu hem de mama kabım bir arada. Pepee için bayağı bir rahatlık olacak.
Hmm, çantanı sırtına takalım. Artık hazırsın Pepeciğim. Gönül rahatlığıyla yolculuk yapabilirsin.
Köpüş ne yaptı acaba? Gidip ona bakayım. Köpüş, hazır mısın? Ref, ref. Öyleyse geç kalmayalım.
Aa, durun durun. Ee, son bir şey ve en önemli şey. Yolculuğa çıktığımız zaman evcil hayvanlarımızı seyahate çıkarırken mutlaka aşı ya da kimlik kartlarını yanımızda bulundurmalıyız.
Her şey hazırsa biz artık gidelim. Ayşe, Ümit, bize yardım ettiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Güle güle.
İyi yolculuklar.
<laughs> Görüşürüz arkadaşlar.
Hoşça kalın. E, o zaman biz de gidelim.
Biz de gidelim.